Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapıyoruz. Ama annemin haberi olmasın. Şimdi başlayalım. İlk önce şöyle şundan süreceğim.
Ebrar, ne yapıyorsun?
<laughs> Anne bir makyaj yapayım dedim.
Neden izin almadın?
<laughs> Lütfen.
Tamam, hadi yap bakalım. Şimdi ben de yardım edeyim sana. İlk başta, evet, bunun adı nedir? Bir de makyaj malzemelerimi buraya getirmiş ya. Evet, bundan süreceğiz. Peki isimlerini biliyor musun? Bunun adı ne? Fondöten.
Fondöten. Bildin sen ama ben biliyorum.
Neymiş ismi?
Fondöten.
Evet. Sürelim.
Sonra şunları alalım.
O değil. Şununla daha iyi oluyor. Onun adı ne?
Puf.
Puf. Evet, hadi sür bakalım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çünkü videolarımızı hep beğenmiyorlar. Bence de öyle.
İyice yedir.
<laughs>
<laughs>
Biraz yapamıyorum olabilirim. Sonra
Dur biraz daha yedireyim, ben sana yardım edeyim.
anne şimdi şey süreceğim ben. Şimdi şunu.
Hayır. Ondan değil. Ben sana sıralamasını söyleyeceğim. Şimdi far süreceğiz. Far fırçamız nerede?
Burada.
Hayır, burada.
Anne niye söylemiyorsun o zaman?
Evet, hangisinden?
Şundan kullanalım. Şundan.
Evet. Buyur canım, göster arkadaşlarına da.
Arkadaşlar şöyle fondötenimiz.
Farımız.
Farımız. Bu nereye süreceğim? Şuraya mı?
<laughs>
Biraz parılmıyor. Bu biraz parılmıyor. Şunu alayım bari. Arkadaşlar niye onu aldım biliyor musun? Çünkü o gözükmüyor. Bu gözükürmüş. Anne sen de bana yardım et. Süremiyorum. Bir de gözükmüyor.
Gel bakalım.
<laughs>
Bir makyaj malzemelerimi alırken sürebiliyordun.
Sürebiliyorum.
Hı. Evet. Evet aşkım.
Biraz Keloğlan'a benzedim.
Evet. Kaşımıza wax sürelim.
Wax.
Biraz bu ballıya benzemiyor.
Sürebilir misin?
Şuraya.
Ah. Bak ya, benden gördüğü gibi yapıyor ya.
<laughs> Kaşlarım havaya uçtu.
Gel biraz düzenleyeyim.
Kayınbabana benzeyeceğim aynı.
Ben bir kayınbabama yemek getireyim geleyim.
<laughs> Babam, ben bir kayınbabamı yemek götürüp geleyim.
Evet.
Şimdi ne süreceğiz?
Evet. Şimdi
Şuna ne ekleniyor?
eyeliner sürelim.
Eyeliner.
Sürebilir misin? Sürmeyi dene bir, süremezsen ben yapayım.
Bir bant lazım.
<laughs> Allah'ım, bu çocuk beni öldürecek.
Bir bant.
Ama bandı keselim.
Arkadaşlar biraz bekleyin. Çünkü bu size gelebilir.
Şarkı da söyle bize. Üzümlü.
Kekim ballı mademi, sensin sen sen yaşama sebebi. Ayo badari nasıl güzelli, sensin sen sen al bu şelelli.
Oh. Ağzına sağlık.
Biraz kaynalara göbek atayım bari.
Diğerini söyle. Bas bas.
Bas bas sizin olayım. Yaz yaz yazın olayım. Helal emes oldu benim. Allah'ına kurban olayım. Yım yım yım.
Aferin, ağzına sağlık.
Sana da ağzına sağlık.
Bana dön şimdi.
<laughs> Bandın olduğu yerden mi gideceğim? Yani.
Aç gözlerini. Evet.
Şimdi arkadaşlar sürüyorum şuradan. Önce şuradan başlayayım. Ben nazlı oluyorum. Acaba olmuş.
Aç bir bak bakalım. Hı? Evet.
<laughs> Hadi süremiyorum.
<laughs> Gel biraz düzenleyeyim. Bana dön.
Bu arada arkadaşlar abone oldunuz mu?
Abone.
Abone oldunuz mu ve videoyu beğendiniz mi?
Evet, biraz destek istiyoruz. Dur anneciğim. Böyle videoların daha da gelmesi için.
Evet, öyle olabilir.
Hı.
Arkadaşlar şimdi böyle.
Sürme.
Şimdi neyden sürelim? Aa, şeyden sürelim. O nereye?
<laughs> Hayır.
Nereye? Gözüne mi?
Aç gözlerini.
<laughs>
Dur. Yukarıya bak.
Hani gözlerimi kapatıyor.
Aç gözünü. Yukarıya bak. Bakayım. Hı.
Biraz siyah olmuş.
Evet. Rümel süreceğiz. Kirpiklerini kıvır.
Şimdi ben bulurum.
Şununla kıvırcık yap kirpiklerini. Tamam. Bak ya. Benim kızım büyümüş ya. Hı. Rümel sürelim şimdi.
Rümel yani. Şu mu? Şu.
Onu nereden almıştık? Gratis'ten arkadaşlar.
Evet, gratisten almıştık.
<laughs> Bir daha açabilirsin inşallah.
Anne şu. Şimdi arkadaşlar şunu tutar mısın?
<laughs>
<laughs>
Neydi bunun adı?
Rümel.
Evet.
Oldu.
Altlarına. Alt kirpiklerine de. Bak ağzına bak. <laughs>
<laughs> Anne.
Ağzını kapat. <laughs> Eboş ne yaptın?
Anne.
Tam sür de silelim. <laughs> Yapma öyle.
<laughs> Anne altlarımı süremiyorum.
<laughs>
Taşar çünkü.
Yukarıya bak.
<laughs> <laughs>
Ruja geçelim.
Şimdi rujlar. <laughs> Bir yandan da bunlar kıpırdanıyor. Ruju yemedim mi?
Ne ruju?
Ha?
Ne ruju?
Kol.
Sihirli ruj.
Evet, sihirli ruj.
Ruj. <laughs> Öyle kapatma. Gloss da sür.
Gloss ne lan? Ne? Şu mu?
Hayır. Bak bu gloss.
Gloss. Gloss ne lan?
Bak dudaklarım kızarıyor iyice.
Kanalıma abone olmayı.
Daha allığımız var.
Neyi acaba? Ne acaba? Aa, ben sürebilir miyim? Ben sürmeyi biliyorum.
<laughs>
<laughs>
Yeter bence.
Maymuna mı döndüm?
Highlighter. Neymiş?
Highlighter. Şunlar ne sürülüyor? <laughs>
Bakalım güzel bir makyaj oldu sanki.
Evet.
Bugünlük bu kadar yeter bence.
Evet. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve
Görüşürüz arkadaşlar.
evet, bay bay. Bugünlük bu kadar yeter.